Betonart'ı özel yapan bence kendini yenilemesi, hep sürprizli olması, geliştirmesi.
Şimdi ileri giden ekonomilere baktığınız zaman çok inovatif, ortak yaratım çok önemli ve kullanıcı deneyimi çok önemli. Dönüp hani bence Betonart yayıncılık sektöründe bir inovasyon. Çünkü her sayı bir mimar editörlüğünü yapıyor ve kendi deneyimlerini ona aktarıyor, kendi bakış açısını ona aktarıyor. Bence bu çok büyük inovasyon. Yayıncılık adına da çok önemli bir şey. Zaten bi_özetten, bir Binat iletişimden hani öyle bir şey beklemek çok doğal olurdu. O nedenle de çok inovatif buluyorum.
Bence yani isminden bağımsız bu beton, betonlaşma falan diye <laughs> tabir edilen ve bütün faturası malzemenin kendisine çıkarılan durumu biraz daha yani betonla ilgili bir takım ön yargılar ve kabulleri belki yeniden düşünmeye ve bunu aslında sadece hani malzemenin potansiyeli üzerinden değil de bütün mekan üretme pratikleri üzerinden bakabilme şansını tanıması. Yani o anlamda böyle hani sektörel bir dergi, hani böyle bir malzeme adı da üzerinde hani o malzemeye vurgu yapan bir dergi ama genel mimarlık kültürüyle çok doğrudan ilişkili bir içeriği olduğu için bence o anlamda çok iyi bir ara kesite oturuyor.
Betonart'ı özel yapan aslında bence arkasındaki bunu çok samimi bir enerji ve güçle yapan ekip. Bence diğer başka dergilerden en çok ayıran şey bu.
Betonart'ı özel yapan bence muadili bir derginin olmaması, Türkiye için söylüyorum. Ve piyasayla akademiyi, öğrencileri bir araya getiren ve bunu çok incelikle yapan bir kurum olduğunu düşünüyorum. O açıdan çok özel buluyorum.
Yani bu yayınlar birbirlerini tamamlıyorlar. Kendi içlerinde de parça parça farklı bölümler birbirini tamamlıyor. Bunlar bir koleksiyon gibi düşünülürse yayınlar hepsi birbirine bir takım şeylerini kimi örtüşüyor, kimisi tamamlıyor. Özel kılan biri olmadan diğeri de zor olur gibi hissettirmeleri belki de.
Betonart bir dergi, evet. Fakat tüm bilebildiğin dergilerden onu farklı kılan bir başucu dergisi olması, güncelliğini hiç kaybetmiyor olması.
İçinde her zaman bu konuyla ilgilenen bütün mimarlık disipliniyle ilgili konular bulmak, dünyadan örnekler bulmak mümkün. Bir özelliği, her ne kadar çimento, Türkiye Çimento Müstahsilleri Birliği tarafından sahiplenmiş olsa da hiçbir döneminde bir ürün ve sektör izini göremeyeceğiniz bir dergi. Dolayısıyla teknoloji, tasarımlar, en iyi örnekler hiçbir zaman güncelliğini kaybetmeyen bilgiler içeriyor. O yüzden bana göre bir başucu dergisi. Onu özel kılan da bu olsa gerek.
Betonart'ı özel yapan, vallahi benim çocuğum gibi dediğim için biraz kendi şahsi düşüncem ama özel yapan bugüne kadar sürdürülebilir olması. Yani 15 yıldır geliyor olması bir sektör dergisinin ben de farklı bir dergiyle editör yardımcısı olarak devam ediyorum. Olağanüstü zor. Bu zoru başaran hem mimarlara hem editörlerimize hem ilgili arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Çok titizlikle, çok özenerek yapılan bir şey. Böyle hani bütün katkı veren TÇMB'den tut da işte Binat İletişim'den, işte yazarlarından çok hani nasıl denir, böyle büyük, büyük bir kargaşanın ortasında bir böyle sakinlik denizi gibi bir şey gibi geliyor bana. O yüzden herhalde en önemlisi verilen emekler ve titizlik.
Betonart'ı özel yapan aslında mimarlığın böyle ana, nasıl diyeyim, yapı ürünlerinden birinin bambaşka bir şekilde bizlere bir yayın aracılığıyla gösteriliyor olmasıdır. Adında da olduğu gibi hani beton art, beton ve sanat ilişkisi üzerinden.
Betonart'ı özel yapan, aslında demin cevap verdim bence ben bu soruya. Yani daha nitelikli ve akademik şeylere yer veriyor. O bakımdan yani Türkiye'de çok fazla da muadili olmayan bir dergi.
Betonart'ı özel yapan herhalde piyasanın en prestijli birkaç dergisinden biri olması sebebiyle özel olduğunu düşünüyorum. Baskısını yapmak da bizim için ayrı bir keyif oluyor tabii ki.